Doğal sayıları hepiniz öğrendiğine göre artık kesirli sayılara geçebiliriz. Tipik bir Ö Y T sorusu gibi. Neyi vurgulamış? Ön bilgiyi vurgulamış. Peki biz ön bilgi, ilgi, istek vurgulanır ise nereye gidiyor idik? Hazır bulunuşluk ilkesine gidiyor idik. Yani cevabınız Bursa olmalı. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bak, gelişim baştan ayağa, genelden özele. Şimdi gelişimin gerçekten belirli eğilimleri vardır ve bu yordanabilir. Bunlardan biri baştan ayağa ilkesidir. Ben yerinizde olsam baştan ayağı şöyle çözerim. Yani okun yukarıdan aşağı doğru iniyor olması lazım. Örneğin bir çocuk baş ve boyun kaslarını her zaman omuz ve karın kaslarından önce kullanır. Ya da bir çocuk yüzü koyun bırakıldığında ilk önce kafasını, sonra göğsünden yardımla yarıya kadar kendini, sonra dirseklerinden yardımla kendini rahatlıkla döndürebilir diyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bura, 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 bura. Baştan ayağa ilkesi böyle bir şey aslında isterseniz. Peki devam ediyorum. Genelden özele ne demek? Genelden özele de ben yerinizde olsam olgunlaşma mantığını kurarım. Ne demek olgunlaşma? Kaba kastan ince kasa. Örneğin bir çocuk başta topu tüm vücudu, üst vücudu, kolları göğsü yardımıyla tutarken sonra sadece ellerinin yardımıyla tutuyor. Yani uzuv kullanmaya başlıyor, parmak kullanmaya başlıyor ki bu kaba motordan ince motora, yani gerekli bölgeleri kullanabilecek kas yeterliliğine eriştiğini gösterir. Bu da genelden özele ilkesidir. Peki içten dışa ilkesi nedir? İçten dışa dediğimizde de aklınıza bir organizmada, fetüste, anne karnında iç organdan dışa doğru bir gelişim. Ya mantıken öyle. Yani ilk önce derin gelişseydi, sonra kalbin gelişseydi, kalbin pört diye dışarıda kalmaz mıydı? Mecburen ilk önce iç organlar, sonra onu kapatan kas iskelet sistemi, sonra onu kapatan deri, saç, tırnaklar ve duyu organları gelecek. Yani bilirsiniz doğum öncesi dönemden endoderm, mezoderm, ektoderm. Derm tabaka demektir zaten. Derm tabaka deri demektir. E, dermatolojiden de hatırlayabilirsiniz bu kavramı. Ne demek? Endoderm, iç organlar, işte solunumdur, boşaltımdır, bilmem nedir. Mezoderm, orta tabaka, kas, iskelet, özür dilerim. Özellikle dolaşım sisteminiz, e, damarlarınız da mezodermdir. Bunu düzeltelim hemen. Ve bir de ektoderm, en dış tabaka, deri, saç, tırnaklar, kaş, kirpik ve duyu organlarınız. Bak o da ektodermdir. Bak gözüm, burnum, ağzım, kulağım Dik ve derim. Dikkat ederseniz hepsi ektodermde, yani en dış tabakada. Yani kısaca üç temel tabaka gelişir. Endoderm, mezoderm, ektoderm ve bunlar sırayla gelişir. İlk önce endoderm, iç organlar, sonra onu kapatan kas, Aslında ilk etapta iskelet sistemi ki bu dik durmanızı sağlayacak. Sonra onun üstünde kas sisteminiz ki bu da hareket etmenizi sağlayacak. Ve en sonunda sizin organlarınızın kıyafeti olan deriniz, saçınız, tırnağınız ve duyu organlarınız oluşacak arkadaşlar. Buna da içten dışa ilkesi diyoruz. Haydi bakalım. Ee, hangisi baştan ayağa genelden özele için doğrudur? Bebeğin önce kafasını dik tutması, arkasından bak, bak ilk önce kafa dik tutuyor. Sonra emeklemeye başlıyor. Sonra ayağa kalkıyor. Bak gördün mü? Baştan ayağa, en son ayak, baş, ayak. E o zaman bu doğrudur. Bize doğruyu soruyor. İki, bebeğin tek hecelileri çıkartmadan önce agulaması. Bir dakika. Bu baştan ayağa ilkesi değildir. Bu gelişimin aşamalılık ilkesidir. Aşamalılıkta genelde cümlemiz şart cümlesidir. Çünkü aşamalılık demek bir özelliğin, gelişimde çıkan bir özelliğin kendinden öncekine dayanması, kendinden sonrakini de hazırlaması demektir. Sakın unutma, emekleme yürümeyi hazırlayacak, yürüme koşmayı hazırlayacak. Yani bu bir hazır bulunuşluk ilkesidir, bu bir şart cümlesidir ve baştan ayağa değil aşamalılık ilkesi olması gerekirdi. Ve üç, bebeğin önce büyük sonra küçük kasları bitti, bitti, bitti. O da genelden özel ilkesidir ve doğrudur. Yani cevabınız bir ve üç olmalıdır. Cevap Denizli'dir. Vygotsky'nin bilişsel gelişim kuramına göre <clears throat> eğitim alanında katkıları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bak Vygotsky için doğrudur. Bakalım. Planlı bir öğretim sürecinin engelleyici olduğunu vurgulayarak. Yahu olur mu öyle şey? Adam yapı iskelesi dedi. Adam sistematik bir eğitim dedi. Ya, bak çok katı değil ama yarı destek e, çok önemlidir çocuğun gelişiminde dedi yapı iskelesiyle. Mümkün değil. Bilişsel gelişimde yetişkinlerin ve öğretmenlerin belirleyici rolü. Arkadaşım adam yakınsak gelişim alanında çocuktan daha yetkin akranlarının, öğretmenlerinin, ailesinin çocuğa bilgi ve becerileri dil yoluyla, dil, semboller ve iletişim yoluyla aktardığını dile getirdi zaten. Çocuğun öğrenmesini değerlendirmek için formel ve standart derslerin kullanımını önerir. Hayır arkadaşım, böyle bir önerisi hiç olmamıştır Vygotsky'nin. Ve Denizli, çocuğun kendi potansiyelini gerçekleştirebilmesi için talep etse bile yardım edilmemesi. Y G A'yı ne yapacağız hocam? Y G A dediğimiz şu değil miydi? Çocuğun kendi başına gelebildiği nokta ile bir yetişkin desteğiyle gelebildiği nokta arasındaki farka Y G A demiyor muydu bu adam? Yani çocuğu kendi başına bırakırsan bu kadar gelişir. Ama yetişkin desteklerse artı bu kadar gelişir. Bu çocuğun gelişime açık alanıdır dedi ve buna Y G A yani yakınsak gelişim alanı dedi ve bunda yetişkinlerin ve başkalarının rolünden bahsetti adam. Unutmayınız lütfen. Hatta bir bilgi daha vereyim hazır konu gelmiş iken. Y G A ile yapı iskelesini çok karıştırırız sorularda. Sakın unutma. Eğer yetişkini soruyor ise yapı iskelesidir. Çocuğun geldiği seviyeyi ya da eriştiği öğrenme noktasını soruyor ise cevap Y G A'dır. Örnek veriyorum ki çıkmış sorudan örnek veriyorum gene. İşte Buğra ayakkabı bağlamayı bilmiyormuş.
Ve babası Buğra'ya ayakkabı bağlamanın kolay bir yolunu öğretmiş ve artık Buğra ayakkabı bağlayabiliyormuş. Şimdi soru kökünde diyor ki Buğra'nın Buğra'nın babasının desteğiyle ayakkabı bağlayabilmesi, ayakkabı bağcığını bağlayabilmesi. Kimi soruyor? Buğra'yı, Buğra'nın geldiği seviyeyi. Doğal olarak da cevap ne olmalı? Yakınsak gelişim alanı olmalı. Peki deseydi ki Buğra'ya babasının verdiği destek deseydi o zaman yapı iskelesi derdin arkadaşım. Bununla ilgili hemen bir çıkmış soru daha var. Bir çocuk bilgisayar oyununun ona verdiği ipuçlarını kullanarak level atlıyor. Bilirsiniz işte. Ee, onlar yönlendiriyor bilgisayar oyunu. O da alıyor, veriyor, çıkıyor, level atlıyor. Ve belirli bir süre sonra artık bilgisayarın hiç yönlendirmesine, ipuçlarına gerek duymadan seviye atlamaya başlıyor diyor. Soru köküne dikkat. Ee, Arda'ya bilgisayarın verdiği yönlendirmeler. Bilgisayarın verdiği yönlendirmeler nedir Vygotsky'de? Yapı iskelesi dediğimiz kavramdır. Yani kısaca çocuğun geldiği seviye soruyor, soruluyor ise Y G A özellikle yetişkinin ya da başkalarının verdiği destek soruluyor ise yapı iskelesi işaretlenmelidir ve tam da Edirne'de değil mi? Kimden bahsediyor? Daha becerikli akranların desteğinden yararlanabilir diyor. Yetişkin ya da akran desteğinden bahsediyor. Yani cevabınız Edirne'dir. <clears throat> Vygotsky için. Piaget'in bilişsel gelişim kuramında yer alan bilişsel dengeleme kavramı göz önüne alındığında hangisi söylenemez? Bakalım. Bozulan bilişsel dengenin yeniden kurulması bireyin sosyal destek almasına bağlıdır ve bitti. Cevabın Adana. Mesele sosyal destek değildir. Piaget'de mesele uyarıcı zenginliği ve olgunlaşma meselesidir. Piaget'e göre organizma neredeyse yalnız başına gelişiyordur. Verirsin eline hayatında ilk kez gördüğü bir şey ve çocuk ilk önce dengesizlik yaşar, sonra bir deneyim geçirir, yalar, yutar, emer bir şey eder, sonra da bir şema oluşturur ve böylece öğrenme ve doğal olarak da yeniden denge ve doğal olarak da bilişsel gelişim harekete geçer. Ama bu adam asla başkalarından öğreniriz kısmını şöyle aslında vurguladı, kültürel aktarım dedi e, Piaget kuramında. Ama adı var kendi yok Piaget'de kültürel aktarımın, bunun kalıcı bir öğrenme olmadığını söylüyor. Asıl çocuğun nesne ile bizzat etkileşimle öğrenmesi gerektiğini söylüyor. Ee, unutmayınız ve bu nedenle de Adana kesinlikle Piaget için doğru değildir. Diğerlerine bakalım isterseniz. Ee, bozulan bilişsel denge özümleme veya uyumma, uyumsama süreciyle ya da uyma süreciyle yeniden sağlanır. E doğru. Doğru, kesinlikle doğru. Zaten öyle olmuyor muydu? Ya özümleyecek ya uyumsayacak ki bilinçsel, yani adaptasyon dediğimiz uyum sağlama gerçekleşsin. Bize yanlışı sormuştu. Bilişsel gelişim ortaya çıkabilmesi için ilk önce dengenin bozulması lazım. Tabii arkadaşım, denge bozulmadan yeniden öğrenme olur mu? E zaten biliyorum yani. Bildiğim bir şeyde dengemi niye bozayım? E yeni bir şey öğrenmediğim sürece de bilişsel gelişim nasıl oluşsun dersiniz tabii ki. Bilişsel denge bireyin yeni uyarıcılar, yeni uyarıcı durumlarıyla karşılaştığı zaman bozulur. E tabii ki şimdi ben bu kalemi biliyorum. Bu bir işte grafik tap kalemi. Şimdi sen bana bunu gösterdin mi? Zaten bildiğim bir şey. Niye dengesizlik yaşayayım?
Bu durumda hayatımda ilk kez gördüğüm bir şeyi bana vermelisin ki aa bu neymiş diyebileyim ve bilişsel dengesizlik oluşsun. Sonra da bir deneyimle, bir olgunlaşma ile o kavramın, o nesnenin ne olduğunu öğreneyim ki yeniden denge oluşsun ve böylece bilişsel gelişim ilerlesin diyor Piaget. Ve E, bilişsel gelişim hızlandıkça dengesizlikten yeniden dengeye geçme süresi e, kısalacaktır tabii ki. Ve burada da zeka önemli bir faktördür diyor. Zaten zeka organizmanın çevreye uyum yeteneği, kabiliyetidir diyor Piaget. Ve eğer bir çocuk bilişsel gelişimi hızlandıkça yeniden, yeniden, yeniden öğrenecektir ve işin garip güzel tarafı o kadar çok şema oluşturmuştur ki artık yeniden denge kurmak daha kolay olacaktır, daha kısa sürede olacaktır ki Piaget için doğrudur. Yani cevabınız Adana olmalıdır.